Fâtır Suresi adını ilk ayette geçen ve yaratıp ortaya çıkaran anlamındaki Fatır kelimesinden alıyor. Aynı ayette geçen melaike kelimesi sebebiyle bu sureye Melaike Suresi de denmiş. Mekke döneminin ortalarında Habeşistan hicretinden sonra ama Miraç'tan önce nazil olduğu rivayet edilir. Surenin ilk cümlesi aslında tüm içeriğin özeti gibidir. Gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'a hamdolsun. Devamındaki ayetlerde Allah'ın eşsiz kudreti ve yaratışı gözler önüne serilir. Meleklerin Allah'ın emriyle hareket eden özel varlıklar olduğu, yağmurun canlılığı sağlayan bir mucize olduğu, ölümle kuruyan toprağın tekrar hayat bulması gibi ölülerin de tekrar dirileceği anlatılır ve vurgulanır. Putlar ne bir şey yaratabilir ne de çağrıya karşılık verebilir. İnsanların hakikate sırt çevirmesinin arkasında kibir, dünya hırsı ve şeytana uymak gibi nedenler olduğu hatırlatılır. Ve peygamberin, inkarcıların bu tavırları karşısında kendini üzmesine gerek olmadığı belirtilir. Çünkü şeref ve kudret sadece Allah'a aittir. Sonraki ayetlerde her şeyin Allah'ın bilgisi ve iradesiyle gerçekleştiği açıklanır. İnsanlar doğar, büyür, yaşar ve ölür. Denizler, dağlar, yıldızlar hepsi bir düzen içinde işler. Ama putlar bu düzene en küçük bir katkı sunamaz. Allah'ın dilemesi halinde bir topluluğu yok edip yerine yepyeni bir halk getirebileceği de bu surenin güçlü mesajlarından biridir. Bu bir tehditten öte bir müjde gibidir. Batıl yıkılacak, iman edenler yükselecektir. Fâtır Suresi insanları iki sınıfa ayırır. Görenler ve görmeyenler. Yani hakikati fark edenler ve ona kör kalanlar. Peygamberin görevi sadece tebliğdir. Tıpkı geçmiş peygamberlerde olduğu gibi inkar her zaman olmuştur ve bu toplumlar sonunda helak edilmiştir. Ayrıca alimlerin, yani tabiatı ve yaratılışı inceleyenlerin Allah'ın azametini daha derinden kavrayabileceği ifade edilir. Namaz kılanlar, Allah'ın kitabını okuyup başkalarına yardım edenler ise büyük bir müjdeyle karşılaşır. Allah'ın lütfu ve bağışlaması. Surenin sonuna doğru tevhid ve peygamberliğe karşı çıkanların iç yüzü anlatılır. Sözde hidayeti bekleyen ama hakikatle karşılaştıklarında gururlarına yenilen kimseler. Onlara göre hep bir bahanesi vardı ama Allah onların tüm oyunlarını kendi aleyhlerine çevirir ve sure şöyle bir uyarıyla sona erer: Allah isteseydi insanları anında cezalandırabilirdi ama o hikmet sahibi olduğu için herkese mühlet verir. Bu aslında bir rahmettir ama o süre dolduğunda artık geri dönüş yoktur. Peki sen hakikati görenlerden mi olacaksın yoksa onu bile bile görmezden gelenlerden mi?